Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün Raid Shadow'da ne yapacağız? Şifre ve mail nasıl değiştirilir, ona bir bakış atacağız. Bu soru çok geliyor arkadaşlar. Pek çok arkadaşım bu olayı bilmediğini görüyorum. O yüzden ben de bunun için bir video çekeyim dedim. Şimdi öncelikle bize bir Plarium Play lazım bilgisayarda. Şöyle Google'a Plarium Play yazınca bakın şurada Plarium Play başlatıcı sayfasına giriyoruz ve buradan indiriyoruz. Tabii ben de indirilmiş hazır bir şekilde var. Peki geldik buraya. Girişimizi yaptık. Değil mi? Girişimizi yaptık. Ardından ne yapıyoruz arkadaşlar? Settings kısmına geliyoruz. Account'a geliyoruz. Bakın burada hesabımız görünüyor. Şimdi şifre değiştirmek için şuna edit diyoruz. Önce kendi şifremizi giriyoruz buraya. Kendi şifremizi giriyoruz. Ardından buraya iki kere şu iki kısma da yeni şifremizi girip save diyoruz arkadaşlar. Peki mail nasıl değişecek? Mail değiştirmek için de arkadaşlar buraya atıyorum şöyle mail adresimizi yazıyoruz. Yeni mail adresimizi. Save diyoruz. Şifremizi de giriyoruz. Confirm diyoruz arkadaşlar. Anam, şifreyi yanlış yazdık. Evet. Confirm diyoruz ve bakın artık bizim mailimize, şurada yazan eski mailimize, hali hazırda olan mailimize bir kod gitti. Evet arkadaşlar, oraya bir kod gitti. Plarium'dan 6 haneli veya 5 haneli tam hatırlamıyorum. Bir kod gitti. Numaralardan oluşan. O kodu buraya yazdıktan sonra spam klasörüne de düşebilir bu arada. Normal klasöre de düşebilir. O kodu buraya yazdıktan sonra verify diyoruz ve işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Peki bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.